Kuzum bu hep senin yerine çöküyor lan. <laughs> He kızım. He? Yerim seni. Ne yapacağız? Biraz takılsın lan, gözünü seveyim. He mi? E tamam gel öpeyim. Gel gel. Buraya gel. <laughs> Gel gel sen gel. Ben geleyim. Oh yerim ben seni. Ne yapayım, alayım mı orada? He kızım. Baksana ne güzel yatıyor, nasıl alalım onu? Böyle yalandan iyice daldım işte, inanılmaz bir uykudayım, ayakları yapma, birazdan kalkacaksın oradan. <laughs> Gel sen de buraya park et. Gel.
Ona da kıyamıyor işte insan, baksana ya.
Pardon. <laughs> Burası da doluymuş. Ha?
Ona da kıyamıyor insan.
Herhalde canım.
Kaldıramıyorum.
Ama ne olursa olsun onun asıl sahibi bu.
Bunun yeri. Şey.